Evet, diğer hediyemize geçtik arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Barbie'nin evini açtık. Evet, bu da Barbie bebek bakıcısı oyun setimiz.
Bakın tutuyor.
Hı hı. Küçük bebekler var içinde. Karyolamız var.
Tamam, hemen geçelim açmaya.
<laughs> Evet, sabırsızız.
<laughs>
Hemen açalım bakalım dışını.
Evet.
Evet, kutusundan çıkarttık. Önce bir şöyle bakalım dedik. Sonra lastiklerini kopartıp çıkartacağız. Beşiğin örtüsü annem o.
Çıkmıyor anne bu.
Bu da beşik çıkar. O da şeyle. İplerle takmışlar annem düşmesin diye.
Bakayım.
Bak şurada küçük küçük şeyler var galiba. Bezler var. Bu ne?
Ay.
Islak mendil, poposunu sileceğiz.
<laughs>
<laughs> Biberonlar var değil mi? Küçük ayı var. Bu da sallanan at.
Aa, açılmış.
Evet.
Şöyle takıyorsun.
Evet, bebeği oraya takacağız galiba. İki tane de bebeğimiz var.
O çıkıyor mu?
Evet, bu da anne kucağında.
Ha, tamam.
Bu da süsü. Bu süsü nereye takıyoruz ki acaba?
O süsü şuraya takıyoruz.
Ona mı takıyoruz? Buna takmamız gerekmiyor mu?
Takmamız gerekiyor.
Kutusunda belki göstermiştir. Kutusuna bakarız şimdi. Bebeğimiz de böyle mor saçlı, mor siyah saçlı bir bebek.
Dur ben bak. Ay. Ben geçeyim.
Terlikleri de var. Ayakkabısı. Burada da böyle oturacak yeri var. Ama açılmıyor. Bir de burası var.
Aa.
Arkasını göster bir annem. Evet, dediğim gibi böyle. Buna takıyormuş sosu. Evet, böyle. Bunu takacağız. O süsümüzü de kenarlardan. Evet, şimdi iplerinden çıkartalım bakalım bunu.
Nasıl kucağına alıyor? Evet.
Lastiklerinden. Hepsini masamıza koyalım. Evet, açtık arkadaşlar. O ne Gaye?
Biberon ısıtıcı.
Biberon ısıtıcısı bile var. <laughs> Evet, şöyle yakından beşiğimize bakalım. Burada böyle oyunlarımız var.
Sizi inceleyeyim.
Şeylerimiz, bebeklerimiz, süslerimiz.
Hı? Dur anne.
Battaniyemiz var.
Ben bunu altıp koyayım.
Böyle. Evet Gaye, sen ne yapıyorsun?
Ben de bunları yerleştireyim. Ay ters koydum.
Onlar ama bakmadık ki. Bir baksaydık önce.
Oho.
Aa, oraya girdiriyorsun Gaye, bekle bir bakalım önce, tamam mı? Evet, burada böyle girdirme yerleri var arkadaşlar. Ayıcıklıymış orası da Gaye bak. Ayı resimleri var.
Hı hı.
Evet, bebeğimiz böyle bak. Anne neydi? Ana kucağıydı bunun adı Gaye bak. Bu bayağı sallanıyor da. Şu at yavaş sallayacağız. Anladım.
Şöyle.
Bak şöyle bir kere yavaş sallayınca arkadaşlar sallanıyor. Evet, ama yavaş sallamazsanız, şöyle hızlı hızlı olsun derseniz yine yavaş sallanıyor.
Evet, ben sana şöyle.
Tabii ben bir kere yaptım ama hiç sallanmadı.
Bak şöyle yaptı anne.
Sen de öyle yapmadım. Öyle yapar mıyım canım?
Yaptın ya öyle.
Annem öyle yapmadım ki, ben bir kere yaptım. Hiç sallanmadı. Demek masanın başka yerine denk geldi. Evet, şurada takma yerleri var.
Şöyle çıkartalım. Evet, bir de bebeğimizin bezi açılıyor değil mi Gaye? Çıt çıtlıydı.
Hı hı.
Bir göstersene.
Dur ben göstereyim. Bak şöyle ayaktan indir. Bak. Aa, bu işini görmeyin.
Aç. Aç bakalım bir.
Aa.
Evet, bezi çıkabiliyor arkadaşlar.
Şimdi nasıl sokacağız?
<laughs> Tamam, takarız.
Onu düşün bakayım.
Ben sana öğretirim.
Bunu tak. Tak bakayım. Tak. Tak.
<laughs> Tamam, takalım.
Tak bakayım.
Tamam.
Böyle.
Evet, bebeğimizin bezini çıkartabiliyoruz, takabiliyoruz. Ama iki tane bez değil mi? Biri mavi, biri kız. Biri pembe, biri mavi, biri kız, biri erkek.
Bu. Bu erkek bu.
Böyle ayıcığı var.
Hey o kızım. Pembe ya.
Pembe ayıcığı var da gösterttirmiyorsun ki ama ya.
Bak bu da bez.
Evet, bez olarak da böyle koymuşlar. Yani bez gibi duruyor. Başka ne vardı Gaye? Başka bir şeyimiz yok.
Baş.
Bir de bebeğimiz, Barbie'miz var böyle. Mor saçlı, siyah saçlı.
Hayır bir de bunlar var. Bakın. Bakın arkadaşlar.
Gördük. Hani onları yakından göstermedim bize. Çıkart onları oradan.
Hey ben çıkartayım.
Böyle çok güzel bir kızımız var.
Hı.
Ayakkabıları da var böyle. Mavi.
Alın bakalım.
Evet. Şu çok beğendim ben bunu. Bir açsana annem şunu. Islak mendil.
Islak mendil çıkartalım.
Evet.
Çıkınca arkadaşlar.
Bakın böyle açılıyor.
Evet. <laughs>
Geri içine takabiliyoruz. Değil mi?
Dur şunun altını sileyim.
Hı, onun poposunu sil. Bez tak.
Yara olmuş. <laughs>
Şuna bakalım biz. Bu da biberon ısıtıcımız. Şöyle.
Şöyle sileyim.
Derecesi var üstünde. İçine Gaye Belis biberonları da koymuş. Biri mavi, biri pembe. İki tane biberonumuz var.
<laughs> Sildi.
Evet, böyle takma yerleri de var. Gaye, oralara ayrıyetten biberonları takabilirsin de.
Hey.
Evet, bir yerleştir bakalım hadi.
Ben temin yerleştirdim, sen aldın.
Evet, bu bebeğimizi biz şöyle bir bezini sonra takarız.
Anne sen bırak da ben yerleştireyim.
Şuraya mı yatıralım ya da şuraya oturtursak şöyle. Evet, bakın böyle de oturabiliyor. Birazdan bezini takacağım ben onu. Bu da sallansın, uyusun orada. Evet, bu karyola yalnız sallanmıyor beşik.
Anne bu şeyi şöyle karyola değil anne. Burada şey yapıyorsun, altın temizliyorsun.
Evet, orası alt değiştirme yeri. Aferin. <laughs> Sen benden iyi biliyorsun. Evet, bu da böyle çıkabiliyormuş.
<laughs> Hep düşürdü.
Bu geçirme yerleri var. Oralara takıyoruz bunu da.
Şöyle.
Evet, şöyle ayıcığımız, ıslak mendilimiz. Evet, şuralara da bunları takabiliyoruz.
Burada sen yat.
Biberonlarımızı da yanına takabiliyoruz.
Sen çıplak çıplak yat.
Evet, bebeği oraya yatırdı Gaye. Üstünü örtüyor. <laughs> Örtemedin mi?
<laughs>
Evet, bu oyuncağımız da böyle çok tatlı oyuncakmış.
Evet. Bunu sen aldın.
Aha. Evet, ikinci karne hediyemizi de gösterdik. Daha doğrusu ilk başta bazılarını göstermiştik karne hediyelerimizi karne aldığımız gün. Evet, hepsi bir videoda olsun istemedik. Çünkü çok uzun bir video oluyor. Takamadın mı? Altlarda bak şeyleri var. Altlara bak.
Gördüm gördüm.
Gördün mü? Tamam, hadi biz bunları bir yerleştirelim. Bırak, onunla uğraşma. Bırak. Bırak.
Sen yap bir şunu.
Evet, sadece şuradan şöyle yapacağız. Bitti. Bak bu kadar oldu. Bebeğimizi yatırmış Gaye. Bu bebeğimiz burada dursun. Birini de ata koy bence Gaye. Evet, şu da böyle bezi. Islak mendili yerleştiriyor şu an. Oraya takacaksın değil mi Gaye? Beşiğine tak bakalım. Aslında biberonları da çıkarıp da ikisini de takabilirsin şuraya. Bak yerleri var onların da. Ama onların yeri de var aşkım.
Öyle değil anne bak. Bu ağacın yeri var mı şimdi?
Yok, ayıcık takılır mı canım?
Şey de var.
Şu Barbie'yi de şöyle ayakta tutsak.
Şöyle bak
Ayağa koy o Barbie'yi de. Ayağa kaldır.
bunu şey anne şöyle istiyorum. Şöyle taşısın bebeğini.
Oradaki bebeği taşısana aşkım. <laughs> Bakayım, yakından göster. Evet, kolunda taşıyor Barbie bebeğini.
<laughs> Merhaba komşu, merhaba.
<laughs> Güzel oldu mu?
Evet.
Evet.
Anne kucağı mısın sen? <laughs>
Anne kucağı, evet. <laughs> Evet, bu da bunun adı da anne kucağı, biliyor musun?
Ana kucağı.
Ana kucağı.
Merhaba, ağzına bak.
Ay, süsü düşürdük. Evet, biz bir düzenleyelim bakalım.
Hey. Dur ben de.
Şu bebeğin bezini takalım. Tamam mı?
Bak.
Hepsine bakalım bir daha. Evet, böyle düzenledik arkadaşlar. Beşiğimizi koyduk, bebeğimizi koyduk. Bebeklerimiz buradalar.
Sarı kafalı.
<laughs> Evet, ikisinin de saçı sarı.
Anne ikisi sarı kafalı. Bunlar bu niye?
Siyah mor değil mi saçları? Evet.
Kahverengi mi? Siyah değil.
Kahverengi mi? Saçı siyah mor bebeğin.
Hayır.
Evet, bebeklerimizi böyle oturtturduk.
Bence bebek daha tatlı. Bebekler.
Aha, Barbie tatlı değil mi?
Kızıyla.
Bir sürü Barbie'nin oldu galiba.
Evet, bir sürü Barbie var.
<laughs> Evet arkadaşlar.
<laughs>
İki tane daha Barbie'miz vardı. Onları da bir dahaki videomuzda çekeceğiz. İkisini bir çekelim onları da. Evet, onları da çekeceğiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.